Merhabalar, bugün Kasnak Meşesi ormanındayım. Etrafım meşe ağaçlarıyla dolu. Şu anda bir hışırtı duyuyorsunuz çok büyük ihtimalle. Bu günümüzde bize huzur verse de antik dönemde bu çok önemli bir kehanet aracıydı. Bu hışırtı özellikle de Epirus bölgesinde, Yunanistan'da Zeus rahibeleri meşelerin bu hışırtılarını dinleyerek kehanetlerde bulunuyordu ki antik dönemde kehanet bildiğiniz üzere çok önemli bir şey. İnsanlar, devlet yöneticileri yeni bir işe başlamadan önce, işte yeni kentler kurmadan, savaşlar başlatmadan önce e, kehanet merkezlerine giderek, ki bunlar nerede mesela? Apollon, pardon Delphi'deki Apollon e, kehanet merkezi çok önemli. Gene benzer şekilde Denizli Hierapolis'teki kehanet merkezi önemli. Bunun gibi yerlere giderek e, kehanetler alıyorlardı kahinlerden. Gene benzer şekilde Didim Apollon Tapınağı da mesela önemli bir kehanet merkezi. Bu gibi yerlere giderek e, kehanetler alıyorlardı ve gelecekte girişecekleri işler hakkında bilgi sahibi olmaya çalışıyorlardı. İşte bu kehanet yöntemlerinden birisi de meşe hışıltılarını, meşe seslerini dinlemekti. Ee, özellikle de Zeus rahibeleri bu işi yapıyordu. Çünkü e, Zeus bir güç sem pardon meşe ağacı bir güç sembolü, Zeus'un sembolü. Ee, o yüzden meşe hışırtılarının işte sesine göre, tınısına göre, rahibenin o günkü moduna göre e, insanlar, ya da rahibeler dediğim gibi kehanetlerde bulunuyorlardı. Kasnak Meşesi Ormanı e, ilginç bir yer. Dünyada bir tek Türkiye'de var bu Kasnak Meşesi Ormanı. Zaten ülkemizde bulunan endemik bir tür kasnak meşesi ve kasnak meşelerinin bir arada olduğu, yani bir orman oluşturduğu tek bölgede Isparta'da. O yüzden şu anda dünyadaki eşsiz yerlerden birisindeyim. Karşımda bir anıt ağaç da var. Size onu da göstereyim. Bakın şu karşıdaki anıt ağacı görüyor musunuz? Devasa bir şey. Ee, çok güzel bir grupla yürüyüşteyim. Şu yaprakların düşüşü falan muhteşem. Orman çok iyi. Ee, bu ormanda dediğim gibi şu anda yürüyüşe henüz başlamadık. Başlayacağız. Şu anda dinlenmedeyiz. Ee, anıt ağacı gördük. Ee, buraya özel izinle giriliyor bu alan arada. Yani kafanıza göre gelip girebileceğiniz bir yer değil. Önceden randevu almanız lazım. Özel izinle Orman Bakanlığı'nın memurlarının gözetiminde buraya girebiliyorsunuz. Bize de eşlik eden memurlar var şu anda. Zaten mesela şu ilerleri çok açıklara gidemiyoruz. Bu alanda dolaşıyoruz. İşte meşe fotoğrafları çekiyoruz. Sonbaharın güzelliğine tanık oluyoruz. Valla benim için güzel bir pazar günü geçiyor. İyi ki de gelmişim diyorum. Ve buraya kadar da gelmişken şöyle dönüş yapalım. Ee, sizlere kasnak meşesi özelinde biraz meşe kehanetinden de bahsetmek istedim. Ee, bu aralar gezme fırsatım oluyor. Mesela bir iki hafta sonra Likya yoluna gideceğim gene bu grupla, Ultra T D K ile. Onlarla gittiğim zaman da gene bir video çekerim. Ee, şimdilik söylemek istediklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.